Herkese merhabalar. Örgü Model Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videomuzda puffy ipten kalan parçalarla tokalar yapacağız. Puffy iple ne zaman örgü örürsek örelim biliyorsunuz ki muhakkak bir parça ip kalıyor. Biz de atmayalım, değerlendirelim istedik. Böyle şirin tokalar yapalım dedik. İster hediyelik yapabilirsiniz, satabilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz böyle iki renkli yapabilirsiniz. Böyle tek renk yapabilirsiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Ben bu lastiklerden kullandım. Klasik. Bunların lastikleri daha sağlam olduğu için. Siz lastik toka üzerine de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. İstediğimiz bir renk, artık hangi ipimizden parça kaldıysa, benim elimde maviden daha fazla var. Hemen modelimizin anlatımına geçelim. İlk iki ilmeğimizi açıyoruz. Hem yapımı çok basit, çok kolay, hemen yapılıyor. Sevdiklerinizi mutlu etmek için çocuklarınızın doğum gününde dağıtabilirsiniz. Böyle özel günlerde hediyelik yapabilirsiniz kendi el emeğinizle. İki ilmeği açtım. Lastiğimi aldım. İlk ilmeğimi lastiğimin içinden geçiriyorum. İkinci ilmeğimi ilk ilmeğimin arasından geçirip örüyorum. Bu şekilde. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Sırayla dördüncü ilmeğimi üçüncü ilmeğimin arasından geçiriyorum. Bu şekilde toplam artık siz ne kadar doldurmak isterseniz lastiğinizin boyutuna bağlı olarak en son ne kadar doldurduğumuzu sayarız. Her bir gelen ilmeği bir sonraki ilmekle örüyoruz. Böyle de sıkılaştıralım. İlmeklerimizle örerek lastiğimizi dolduruyoruz. Tüm halka boyunca aynı şekilde dolduracağız. İlmeğimizi halkanın içinden geçirip bir sonraki ilmekle örüyoruz. Bu şekilde kaç tane alırsa o sizin tercihinize kalmış. Daha böyle sık olsun isterseniz daha sık doldurabilirsiniz. Biraz daha gevşek olsun isterseniz gevşek doldurabilirsiniz.
Bir tane daha şöyle yapsam alır. Bir tane daha doldurayım. Daha sık bir görüntü olsun. Bu şekilde doldurdum. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane doldurmuşum ben toplamda. 13'te doldurabilirsiniz, 14'te. Siz lastiğinizin büyüklüğüne göre, hatta biraz daha sıkıştırsam bir tane daha doldururum. 14 tane doldurmuş oldum ben. Siz dediğim gibi lastiğinizin boyutuna göre istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Evet, bu şekilde doldurduktan sonra şimdi ilmeklerimizi kapatalım. Bu ilmeğimizi diğer ilmeğimizin içinden geçirerek ilmeklerimizi kapatıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Bir sonraki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Böyle yaparak bütün halkayı dolanacağız. İlmeğimizi bir sonraki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Böylelikle ilmeklerimizi kapatmış oluyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi kapattık. Bu kalan ilmeğimizi kesebiliriz. İlmeğimizi açalım. Bağlayacağız en son. Buradan kesebiliriz. Altta kalan bu başlangıçta bıraktığımız ilmeğimizi bu son kalan ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Daha sonra ilk ilmeğimizin bu şekilde arkasından alıp geçiriyoruz. Tekrar ilmeğimizin arasından geçirdiğimiz zaman sanki burası da örülmüş gibi kalıyor. Hiçbir birleşim izi olmuyor. Şimdi bağlıyoruz. Tığ ile aralara saklıyoruz kalan iplerimizi. Bu şekilde. Hemen bir toka elde etmiş olduk.
Bu şekilde bir toka. İsterseniz bileğinize takıp bu şekilde yüz yıkarken kullanabilirsiniz. Bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Siz de böyle kalan iplerinizle rengarenk tokalar yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.